Geçtiğimiz bölümde ikinci sezona başlangıç yapan Gürkan Hoca Bodrumspor'u Rashica, Bombito ve Risa transferleriyle güçlendirmişti. Ayrıca UEFA Avrupa Ligi'nde Legia Varşova'ya karşı eşleşip ilk maçımızda iç sahada 1-1 berabere kalmıştık ve ardından ikinci maçımızda 10 kişi kalmamıza rağmen deplasmanda 2-0 kazanabilip Avrupa Kupası'na katılma hakkı elde etmiştik. Ve şimdi de transferin son günündeyiz. Arkadaşlar Avrupa'da kimlerle eşleştiğimiz de belli olmuş aslında. Takvimde görünüyor. Union Berlin'i görüyoruz. Ardından Twente, Fransa'dan Lens var. İskoçya'dan Aberdeen var. Real Betis var. Valencia 6. rakibimiz. Olympiakos var ve AZ Alkmaar var. Yani anlaşılan o ki çok aşırı zor bir fikstürümüz olmayacak UEFA'da. Şimdi transferin son gününde izlemiştim. 3.8 milyonumuz neredeyse var. Sezon başına bu taktikle başlamıştık ve bu taktiğe göre transferler yapmıştık. Ama benim o taktik çok aşırı hoşuma gitmediği için bir de 4-4-1-1 deneyeceğim. Bu yüzden de bir sağ beke ihtiyacımız olacak. Ben bir transfer listesi oluşturmuştum. O transfer listesinden eleye eleye bu çocuğu bıraktım. Stoper, sağ bek, merkez orta saha Hwang Jae-won ya da Jae-won Hwang. 90 dayanıklılığı dikkatimi çekti. 74 gücü var. Çevik, hızlı, çok aşırı hızlı olmamasına rağmen çoğu şeyi yapabiliyor. Ben de sürekli taktik değiştirdiğim için iş yapar diye düşünüyorum bir şekilde. Hocam hoş geldiniz. Uzun yoldan geldiniz. Zahmet ettiniz. Size 2.9 artı %5 teklif ediyorum. Nasıl? 3-3 artı %2 istiyorsunuz. Bu çocuğa maaş da vermemiz lazım. Taksit kabul ediyor musunuz? Ha, sizde taksit yok ha. Tamam o zaman 2.9 artı %15 pay. Anlaştık mı? Aa, bir an için anlamadım. Bir şaşırdım hocam. Tercüman da mı getirseydik? Ha, siz bir de el sıkışmıyorsunuz ha. Okey. Eyvallah yani, sağ olun. Adam öyle bir kabul etti ki teklifi. Hala anlamadım nasıl kabul etti yani. <laughs> Sandım düşünecek. Neyse Hwang Jae-won gel. Zaten Squid Game ikinci sezonda başlayacakmış. 9 milyon serbest kalma bedeli istiyor. Bunu kabul etmeyelim. 4 yıllık gelecek. Orada 5500 euro alıyor da 70'lik oyuncuya bizim ligde. Geçen bölüm gördünüz işte Süleyman Özdamar indirim yapmıyor. 21.000 falan istiyor. O yüzden ben burada kaçmasını istemiyorum. Transferin son gününde bir daha deneme şansımız yok. 15.000 euro okey misin koçum? Bak 10.000 euro katıyorum maaşına. Güzel, mutlu, tamam. Daha fazla paraya ihtiyacımız yok bu sezon bizim. Ve işte huzurlarınızda Hwang Jae-won yaz transfer sezonunun son transferi oluyor. Şimdi bizim Jae-won şu an stoper ama sağ bekte oynayabiliyor. Sağ beke koyduğumda da artı gösteriyor yani, hani sıkıntı görünmüyor. Gelişim planına geldiğimizde tüm özelliklerini görebiliyorsunuz. Sağ beke dönüşmesi de 2 hafta sürecek yalnızca. Sağ bekte bence overall'ı artacak. Ek olarak bizim genç oyuncular var ya, Erhan Kaya, Murat Kaya. Gürkan Hoca bu oyunculara bir gidin berbere kendinize bir çeki düzen verin dedi. Özellikle Murat'a. Karaburo'nun tipe bakar mısınız arkadaşlar? Ve gitmiş geri böyle gelmiş arkadaşlar. Saçları ördürmüş. Ha, biraz da kaşları almışlar. Ufaktan da keratanın sakalları çıkmaya başlamış. Erhan'a ne oldu bilmiyorum.
<laughs> Erhan ne yaptın lan? Erhan şaka yapmış. Bu da Erhan'ın muhteşem transformasyonu. Dorgeles Nene de gitti saçları boyattı. Gerçek yüzü olan oyuncuların tiplerine karışamıyorum arkadaşlar. Mesela Rashica için beyaz saç gelsin diyen olmuştu. Onları düzenleyemiyoruz. Farklı hangi oyuncunun görüntüsünü değiştirelim yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi bir maça çıkalım. Hwang Jae-won'u görelim. Ama takım yorgun. Neyse, Kayserispor'a karşı önemli anlar diyeyim. Ve işte Bodrum'da kale arkasında Dorgeles Nene ve yeni imajı. Murat Kaya'nın da yeni imajı. Murat kalacak mı gidecek mi onu da bilmiyoruz henüz. Bu ikili... Lan Nene senin saçlar sarıydı, ne oldu? Yo bakın burada. Aa çok acayip. Burada sarı, orada karaydı. Enes Öğrüce ileride Adegbenro'ya çok iyi bir top attı. Samuel Adegbenro uzaklardan dışarı gitti. Dakikalar 16, Kayserispor korner kullanıyor. Dikkatli olalım. Defansımız yenilendi biraz ama burada uzaklaşmayan top Enes Öğrüce aldı. Pozisyon bitti. Şimdi serbest vuruşumuz var. Zamanlamalı vuruş yapabilir miyiz? Çok fazla vurduk. Ve sarı oldu. Fena gitmedi. Bakın işe yarıyor galiba. Bunu sürekli deneyeceğim. Orada full barı doldurmama rağmen kaleyi tuttu yani. Yoksa normaliyle dışarı giderdi. Burada da vuruş kötü. Artık 90. dakika son fırsat olabilir. Kontra hatamız var. Haydi Nene. Haydi Nene. Ivanov. Ivanov bu pası verebilir mi? Verdi. Kolay gibiydi zaten. Kendi yarı sahamızdaydık. Dorgeles, Nene ve gol. 90. dakikada. Bakın bu açıdan Nene'nin saçlar sarı değil. Çok garip. Ha, güneşin parlamasıyla birlikte sararıyor görünüyor. Bu ışıklandırmada sıkıntı var. Sanırım FIFA 23'ten beri aynı. Ve 1-0 oluyor, bizim oluyor bu golle. Transfer döneminde hala son 10 saatteyiz. Aha, ayrılık gerçekleşiyor. Murat Kaya. Lan ben de sandım kaldı takımda. Murat. Kara Murat son maçta güzel oynadı kalsın diyen bir yorum gördüm aslında. Gürkan Hoca yardımcısıyla hala konuşuyor ne yapalım diye falan ama Murat Kaya Mallorca'ya gitmiş. Onun peşine Erhan Kaya da gidiyor. Çocuklar berbere gittiler. Diğer takımlar almaya başladı bizimkileri. O da Trabzonspor'a kiralandı. Biz bu kariyerde nedense o hayvan gibi <laughs> gelişen altyapı yıldızımızı bulamadık hala. Şimdi bu haberi gördüm. Biraz geç kalmışlar galiba. Lig aşamasında Bodrum, Aston Villa veya Torino ile karşılaşabilir falan yazıyor da biz buradan Valencia'yı çekmişiz. Karabağ da UEFA'ya düşmüş. Bunu zaten geçen bölümde biliyorduk yanılmıyorsam. Sırada Adana Demirspor var. Bu maçtan sonra Rize varmış. Ardından Union Berlin maçı gelecek. Ve kuramız da burada belli olmuş arkadaşlar. Kura yanlış görünüyor. Union Berlin ilk maçımız aslında. Çok garip. Martins'in overall'ı yükselmiş galiba. Gelişim bonusu çok yüksek falan diyor. 53 overall'a ilerlemiş. Şimdi Murat'tan boş kalan merkez ofansif orta saha rolünde Freddy oynayabilir. Onun da reytingi Murat'tan daha kötü. O yüzden acaba Muro'yu geri mi çağırsak? Ne yapsak? 100.000 euro vereceğiz.
Muro sen geri gel ya. Muro'ya bir de 10 numarayı verelim. Erhan olmadı kalsın bir Trabzonspor'da. Evet, Murat burada 68 artı 2 alıyor. Murat La Liga'da oynayacağım diye saçları pembeye boyatmış. Hocam kramponları da kes. Nasıl? Şimdi bu Adana Demirspor maçını hızlı simüle edelim arkadaşlar. 4-1 alıyoruz. Adegbenro, Rashica, Nene ve Vidal. Maçın peşine Jaewon Huang'ın sağ bek oluşu gelmiş. 71 yükselecek diyorum ben ve 72 oluyor. Yükseldi ama beklediğimden az yükseldi. Belki 74 olur diye düşünmüştüm. Fizik gücü açısından hiçbir gelişim göstermeyecek gibi. O yüzden kendisini sahte bek diye çalıştıracağım. Artık turnuvaların puan tabloları da belli olmuş. Türkiye'den bir Fenerbahçe var burada. UEFA'nın puan cetvelinde biz 35.yiz şu an. Niye biz dipteyiz? B ile başlıyor ismimiz. Şimdi burada Aston Villa'yı görüyorum güçlü takım olarak. Beşiktaş Ziraat Türkiye Kupası'ndan dolayı UEFA'da. Galatasaray burada. Lazio, Porto, Manchester United, Chelsea. Zaten en güçlü takımlar en tepedelermiş. Bize İngilizlerin hiçbiri denk gelmemiş. Şimdi Çaykur Rize 12. Bunun önemli anlarını oynayalım. Kale arkasında Gökhan Akkan'a destek. <laughs> İşte Murat. İşte Kara Muro değil artık, Pembe Muro. Oğlum senin saçları da sarıya boyadık. Hala siyah görünüyor ya. Ne kadar enteresan bir boyaymış. Şimdi arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Yorumlarda sürekli görüyorum. Eskiden hani görevler yapardık. Diyelim ki kalecimiz 10 gol yenmediği maç çıkarırsa overall'ını artı 1 geliştiriyorduk. İşte forvetimiz devre arasına kadar gol kralı olamazsa transfer listesine koyuyorduk. Bu görevler için hani biraz tavsiyede bulunabilirseniz bu videonun yorumlarında çok sevinirim. Ona göre de bir şeyler yapmaya çalışırız. Akintola ile Çaykur Rize hata. Luis burada kontra atağa çevirdi bu hata. Haydi Luis. Adegbenro. Pembe Muro. Pembe Panter. <laughs> Evet. Kaptırmayalım. Bombito. Vidal. Dorgeles Nene ileride, Brazao. Nene'yi oynadı. Nene çok iyi döndü gibi ama ayağından nereye attı o topu? Şimdi top Dorgeles Nene'ye düştü. Topuk pası çok klas. Müthiş toplar. Abi gol olsun. <laughs> Orada aslında Adegbenro ile vurmalıydım. Biraz fazla paslaştık. Nene attı ama. Bu bizim altyapı yıldızı rolüne biraz Murat yavaştan da olsa girecek gibime geliyor. Şimdi Nene bomboş pozisyon. Dorgeles Nene rakibini çok rahat geçti. Bir gol daha attı. Nene'nin gelişimi de beklediğimden biraz yavaş ama belki o da hızlanır bu gollerle. Şimdi ikinci yarıda bir penaltı kazandık. 2-0 öndeyiz zaten. Nene hat-trick yapsın diye Vidal bırakıyor. Dorgeles Nene geliyor ve golü atıyor, hat-trick'ini yapıyor. Kariyerimizdeki ilk hat-trick galiba. Ve maç da böyle bitiyor. 3-0 Dorgeles Nene'nin hat-trick ile kazanıyoruz. Farklı renk mi denesek acaba?
Burada beyaz, gri, çok cins görünüyor saçlar. Ve şimdi sırada Union Berlin maçımız geldi. UEFA Avrupa Ligi ilk lig aşaması maçımız. Bu arada haftanın ilk 11'inin de yarısı bizden. Rakibimizi bir analiz edelim. Kyogo, Volland forvetler. 5-3-2 oynuyorlar. 4 yıldızlı bir takım. Şu serbestlerden herkesin aldığı Afif burada yedeklerinde. Deplasmanda oynayacağız bu maçı. Gayet iyi hazır gibiyiz. Rashica'nın da sakatlığı bu arada sona ermiş. Brazao yerine Rashica'yı oynatalım. Taktiği görmediyseniz arkadaşlar burada görebiliyorsunuz. İç forvet yaptım kanatları. Hani ilerideki Nene'ye biraz daha yardımcı olsunlar diye. Murat Kaya da gezici oyun kurucu. Geride duracak biraz ama sağa sola her yere gidebilecek. Türkiye'de milyonlar ekran başına kilitlendi. Herkes Bodrumspor'un Berlin'deki başlangıcını merak ediyor. Oyuncularımız resmi bir şekilde UEFA'ya giriş yapıyorlar ve hakemin düdüğüyle maç başlıyor. Sanırım arada ben kameramı açarken oyun pauzlandı, o yüzden müzik kesildi. UEFA müziği. Tam gaza gelmişken <laughs> böyle sap gibi kaldık. Şimdi Union Berlin. İlk atak onlardan gelecek. Kyogo. Kyogo dikkat. Kyogo. Bombito önünde. Kyogo. Tehlikeli Herel. Kaptan. İşte bu. Şimdi Brazao. Pembe Muro. Orada. Pembe Muro. Gel koçum. Neredesin? Pembe Muro kaçıyor. Brazao Pembe Muro'yu oynuyor. Murat. Murat kendine geldi sanki ya yavaştan. Murat. Murat boşluk gördü. Murat. Juranovic kapattı o boşluğu. Squid Game. J1. J1 iyi götürüyor. J1. Hala da gidiyor. J1. Okey. Murat Kaya. Pembe Muro. Pembe Muro. Çok iyi zamanlama sanki. Nene dokundu ve top dışarı gitti. Zamanlama 10 numaraydı. Nene'nin saçları hala farklı kameralarda sarı değil. Aa, kaleci de hata yaptı orada da. Nene ne yaptı Nene? Murat pembe saçlarıyla sanki gelişmiş biraz. Union Berlin iyice yüklendi. Tusar sağdan Kemlane. Orada çok kötü defans yaptık. Bombito mükemmel. Bomba gibi müdahale. Şimdi Murat ve ilk yarı bitiyor. Tam kontraya çıkacaktık ya. Neyse ikinci yarıda saldırırız biz de. Hadi Brazao. Brazao iyi döndü. İyi çevirdi kendini. Brazao. Şöyle de müthiş bir top oldu bu. Murat kaleci. Herrera dönen top lan, nasıl vurdun öyle Nene ya? Abi benim görmediğim topu gördü Brazao. Çok iyi pastı Murat'a. <laughs> Keşke bunları ben daha fazla görebilsem şahsen. Ultimate Team oynayan arkadaşlar vallahi bunları çok iyi görüyorlar. Hatırlıyorum Kobemir'e karşı oynuyorum. Nasıl görmedim falan diyor. Benim yaptığım, yapamadığım daha doğrusu veremediğim paslara. Güzel, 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 güzel. Adegbenro ani kontra atak. Nene süper koştu. Nene pasta güzel. Dorgeles Nene. Kaleci Herrera yine. Değişikliklerimizi kaçırdık. Nene'yi çıkardım. Leko'yu aldım. Rashica'yı da aldım sağ kanada bu arada. Şimdi Herel. İyi Herel'le.
Okey. Enes Örüce iyi top attı Leko'ya. Leko, Leko. Oo, aralardan yardıracak gibi göründü ama birden. Leko şimdi o da iyi gördü Adegbenro'yu. Adegbenro içeride, Enes belki gelir. Adegbenro, kimse gelmedi. Adegbenro şimdi yaptı ortayı Rashica'ya doğru ama kaleci Herrera. 90+1. Kyogo. Bombito aferin. Hadi abi. Hadi abi diyeceğim ama 0-0 bitiyor maç ya. Nene'nin bitiricilik 81 ama biraz daha kabiliyeti olsa artık bilmiyorum neden atamıyor. Bu maçı burada alacaktık bence. Bizim en iyi oyuncumuz Bombito'ymuş ama maçın oyuncusu Sergio Herrera. Aha, şimdi sırada Trabzonspor maçı geliyor. Bu da demek oluyor ki Murat Kaya vs Erhan Kaya. Beşiktaş'ta arkadaş FCSB'ye yenilmiş 3-2. Burada hani olumlu bir tip var Van Bronckhorst'ta. Neden böyle bilmiyorum. Galatasaray'da Twente'ye yenilmiş. Şimdi Trabzon'u analiz edelim bir. Bizim Erhan ne yedeklerde var ne ilk 11'de var. Sürpriz bir şekilde çıkar mı karşımıza? Bilmiyorum, göreceğiz. Bizde de çok yorgunluk var. Biraz rotasyona gideceğiz bu maç için. Yani neredeyse herkes yedek oyuncu. Ve Trabzon'da Uğurcan'a destek. Çünkü geçen sezon hatırlarsanız arkadaşlar Uğurcan 0-0 bitmişti yanılmıyorsam birinci maç. O maçta çok iyiydi. Bizim evimizdeydi ama biz onları kendi sahalarında bu sahada 2-0 yenmiştik diye hatırlıyorum. Umarım aynı şekilde Trabzon'a karşı başarımız devam eder. Büyük rotasyona gittik UEFA maçından dolayı ama geçen sezonki kadromuza göre bu rotasyon kadromuz bile daha sağlam gibi sanki. Şimdi Orsic son 3 maçta 3 gol atmıştı. Offside. Trabzonspor atakta Nwakaeme döndü vurdu dışarı gitti. İyi ki korner de olmadı, gol de olmadı. Murat, bravo Murat. Murat'tan Rashica'ya. Rashica sen de göster bir şeyler. Rashica yani geldiğinden beri sakatsın. Milo Rashica iyi geldi. Offside. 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 Haydi Rashica. Leko'yu gözledi. Leko'ya iyi pas attı bu kez. Leko, Leko. Ah Leko ah. Çok kazma bir vuruş yaptım be kral. 45+1 ilk yarı böyle bitiyor arkadaşlar. 0-0. Brazao'yu merkez ofansif orta sahaya alacağım. Bir de forvete de Dorgeles Nene'yi getirmem lazım. Leko ile olmayacak gibi. İkinci yarı başlasın. Sarı kafalar girdiler. Şimdi Brazao. Hemen gol gelir mi? Adegbenro geçseydi rakibini gelebilirdi. Bildiğim tek skill hareketlerinden bir tanesi, geçiremedi rakibi. Rakibini geçmesine yetmedi daha doğrusu. Neyse, çok konuştuk. Brazao. Brazao. Brazao adam kendisi batırdı zaten de Brazao'ya kalıyor top. <laughs> Paso. <laughs> Kötü bir şeyler yapmamıza rağmen. Uğurcan. Aa! Çok tehlikeli. Arif'in pası. Aha. Rashica çok iyi aldı. Rashica aldı at dedi. Nene atamadı. Sağ ayağınla niye vuruyorsun oğlum ya? Lan sol ayaksın işte. Solla çaksana. Offside yok mu hocam? Offside yok Orsic için. Ayeti bravo. Güzel. Squid Game. Bunu atağa çevirelim bu hataya. Bunu atağa çevirelim. Bunu gole çevirelim bu atağı. Kontra atak. Milo Rashica. Rashica.
Rashica iyi. İyi. Rashica devam. Devam böyle. Rashica 90+1. Rashica son çizgi. İçeride kaldı. Ivanov gelişine vurdu, dışarı vurdu be. Maç bitiyor. Gol atamıyoruz arkadaş. Üst üste ikinci 0-0 maçımız. Şimdi Twente maçı var. Öncü forvet Gabriel Mart. Bu çocuk çok hızlı gelişiyor bu arada arkadaşlar. Orası var yani. Bir de Squid Game'de sahte bek rolü almış. Oo, Brezilya'dan altyapı hocası bize yeni oyuncular getirmiş. Guilherme Alves. Bir saniye. 68-92 potansiyel. 10.000 euro maaşı var ama oyuncuyu reddet yazıyor lan. Galiba bu çocuğun overall'ı çok yüksek. Sağ kanat, santrfor, sol kanat. Başka var mı hocam? Şu Rafael Ribeiro 79-94 potansiyelmiş. Bu da 72-92. 78-94 Diego Borges. Abi bu oyuncular süperler ya. Ama 10.000 euro maaşlısını ilk defa görüyorum. Bu çocuğu kesinlikle almamız lazım. Alabilmemiz lazım. FC 24'ün iyi yanı son rapordu ya bu. Hala bakabiliyoruz. Eskiden çıktığımız anda bitiyordu. Bir şekilde para üretmemiz lazım. Mevcut bütçe 141.000 euro. Haftalık bütçemiz 3600 euro. Bilmiyorum bütçemizin ne kadar olması gerekiyor ki o çocuğu alabilelim. Eğer ki Atilla Yıldız'ı serbest bıraksak Guilherme Alves'i alabilir miyiz? Alabiliriz. Yes. Güzel oldu bu. <laughs> İşte bu be. Çok mutlu oldum hemen çözebildiğim için. Şimdi Alves 63 overall çok iyi çıktı. Yani 60'ın üzerinde olması iyi. Hızı mükemmel. Süper bir hıza sahip. Boyu kaçtı bu çocuğun? 1.75. Guilherme sen ilaç gibi geldin şu an var ya. Dripling'de çeviklik 89, denge 72. Süper bir çocuk bulduk bence var ya arkadaşlar. Bu çocuğu forvete çevirsek o diğer elemandan çok daha iyi olacak. Bitiricilik 64, atak pozisyonu 64. Gol makinası diye çalıştıralım. A takıma da yükseltelim. Bize yeni mesaj yollamış. Bir süredir bu anın hayalini kuruyordum. Bana az kadroda şans tanıdığınız için çok teşekkür ederim. Şimdi Twente maçında yedeklerden belki alacağız. En azından takımımız toparlamış biraz. Raşit Say'la başlayalım. Ve bakalım Guilherme Alves o kurduğu hayali bu maçta gerçekleştirebilecek mi? Hollanda'dayız, deplasmandayız. <laughs> Pembe Panter Muro. <laughs> Pembe Muro. Ona dikkatler çekilmiş bilmiyorum da. Karamuro iyileşmeye başladı cidden. 70 overall'a da gelebilseydi çok daha iyi olacaktı. Biraz da böyle şut çekebilse, bir şeyler yapabilse ama dribbling konusunda kendini bayağı geliştirmiş gibi ya Murat. Adegbenro. Burada galibiyet alırsak süper olacak. Haydi Adegbenro, Adegbenro, Adegbenro. Orta... Hocam el var, penaltı. El var. Neneye yoksa gidiyordu bu top. Evet, görelim burada tekrarda. Açık, el açık abi, el açık. Topun başında Arturo Vidal var. Arturo Vidal geliyor ve golü atıyor. Pis burun. 1-0 güzel başladık maça. Şu ellerde bizim lehimize bazen hani iş yapıyor. İyi oldu, güzel oldu. Kapatılsın diyenler çok olmuştu arkadaşlar. Hani çok sık da rastlamadık o el konusuna. Geçen bölümde biraz fazla oldu. Sanki 3 penaltı oldu. Beşiktaş 2 tane kazandı bize karşı. Biz de bir tane kazanmıştık, hatırlamıyorum kime karşıydı ama şimdi Twente atakta şunu <laughs> Vidal kendi kendine uçtu lan.
Van Horonbeck. Horon iyi tepiyormuş. Stein. Lan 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 lan! <laughs> Oh, Gökhan Akkan. Of of, dışarı gitti o kafada. Oo, aferin Lewis. Lewis de kaldı takımda şaka maka. Bu arada Murat Kaya Nene'yi kaçırmak istiyordu ama neyse, top bizde, çok iyi geldi hatta top Adegbenro'ya. Adegbenro'nun ortası Nene'ye, süper bir kafa golü. Girdi içeri. Kaleci direkt ve içeri. Direkt. Unnerstall mutsuz. Adegbenro'nun ortası tam isabet, çok iyi gitti. Ve Nene de burada siyah saçlarıyla atmış. Az önce sarı saçlarıyla attı. Nene'nin saçları değişik bir model yaptıralım, olmadı. Bir de arkadaşlar evet, Nene Fenerbahçe altyapısında oynamış biraz. Sonra salmışlar çocuğu. Tabii alırken bunu bilmiyordum da hani birisi yorum yapmıştı. Ondan sonra gördüm, fark ettim. Bir arada söyledim, belki editte kaçtı gözden. <laughs> Neyse. Evet, öyle bir durumu olmuş Nene'nin. Oo, araya girdi Murat. Hatalı pas. Dorgeles Nene. Nene açıktan Murat'ı oynadı. Murat Rashica geri gitti. Çok enteresan. Murat ortaya gel. O neydi lan? O nasıl öyle havalandırdı o topu? Adegbenro, Enes Öğrüce, Murat Kaya. Murat kimle oynayacak? Nene'yi oynadı. Murat iyi pas attı. Dorgeles Nene. Nene ayak dışı, bir gol daha. 3-0 domine ediyoruz Twente'yi. Uf, Nene sarı kart görme lan. Knockout ettim diyor hocam. Cidden burada hiç ışıklandırmayla alakası yokmuş lan saçların. Yere düştü simsiyah. Dorgeles Nene'den Trivela golü. Helal olsun. İkinci golünü attı. Bir hat-trick daha gelir mi? 0-0, 2 maç 0-0 bittikten sonra burada patladık resmen. Tam Alves'lik maç ha, biliyor musunuz arkadaşlar? Aynı hani Arda Güler'i oynatsın diye bekliyoruz ya, Real Madrid 2-3 gol atsın da Ancelotti kendine gelip de Arda'yı oynatsın. Neyse, bu arada Rashica geldi. Nene hat-trick yapar mı? Nene'nin kafası Unnerstall kurtardı. Bak bu ortalarda kafalar çok daha güzel görünüyor bu oyunda. Onu fark ettim bu maçta yani. <laughs> Rashica haydi. Abi çok yani Twente bilmiyorum kaç yıldızlı bir takım da çok kolay geldi bu maç. Şimdi Murat. Murat'ın vuruşu Unnerstall. Ve ilk yarı bitiyor. Kaleci kurtarışları da çok cinsli bu maçta da. Şimdi değilse ne zaman hocam? Alves. Alves sağ kanada mı alsak Rashica'nın yerine? Adegbenro çok oynuyor, onu çıkaralım. Hani forvette aslında görmek istiyorum da Alves'i. 30 numarasıyla sağ kanatta ilk maçına çıkıyor Alves. Murat. Murat'tan bir hareket. Murat şöyle bıraktı Enes Öğrüce'ye. Şimdi Rashica. Ters kanatta Rashica. Rashica gidiyor. Dorgeles Nene hat-trick istiyor. Rashica güzel, bizde Murat. Murat uzaklardasın. Uzaklardasın. Yokla Murat Unnerstall.
Çıkmadı mı? Çıkmadı cidden lan. Ama bizde hala top. Şimdi Murat. Guilherme. Al abi Alves. Guilherme Alves çok hızlı, çok seri görünüyor. Alves. Alves girdi içeri. Zayıf ayağı hangisi? Onları hiç bilmiyorum biliyor musunuz? Alves aynı Arda Güler gibi deniyor. <laughs> Bu arada hemen baktım, solakmış. 3 yıldız zayıf ayak, 3 yıldız beceri hareketleri. Twente ikinci yarıda biraz daha canlı gibi de zaman pek kalmadı. Orta geldi. Luis kafayı vurdu. Kontra atak şansı. Rashica. Rashica. Dorgeles Nene kaçacak. Hat-trick'ini yapar mı? Çıkacak birazdan. Çıkmadan. Aa, adama bak, alacaksa <laughs> alamadı. Nasıl alamadı bilmiyorum. Evet neyse. Yani bu maçta yapay zeka biraz daha kolaylaştırdı kendini sanki. Alves. Guilherme Alves bir hareket çekti. Guilherme Alves solak. Sol ayağında da top. Alves. Alves ceza sahası dışından kaleci Unnerstall. Ve maç bitiyor arkadaşlar. 3-0 kazanıyoruz. Süper bir maç oldu adımıza. 0-0'ların üzerine. Domine ettik. 3.5 gol beklentisiyle oynadık. Rakibimizin 2 şutu vardı. Maçın oyuncusu 10'da 10 performansla Dorgeles Nene olmuş. Murat Kaya 9.0 almış. Gökhan Akkan bile 8.0 almış. Enteresan. Enes süperdi. Tüm takım güzeldi. Şimdi bu galibiyetli UEFA'da 6.lığa yükselmişiz. En üst sıradaki Türk takım biziz. Galatasaray 12. Beşiktaş'ta 26. Başka da takım yoktu galiba. Bu arada Konferans Ligi'ne kim gitmiş ona da bir bakalım. Başakşehir gitmiş, en dipteler. Yalnızca Başakşehir gitmiş. 4. bitiren demek ki Konferans Ligi'ne direkt gidiyor. Fenerbahçe'yi de merak ediyorsanız bir galibiyet bir beraberlik almışlar Şampiyonlar Ligi'nde. Süper Lig puan tablosu da bu şekilde. Alanyaspor iyi başlamış. Üçüncüler. Bizim 16 puanımız var. Galatasaray namağlup lider gidiyor. Zira Türkiye Kupası'nda da Alanyaspor'la eşleşmişiz. Gol krallığında Dorgeles Nene Rafa ile yarışıyor. Bir maç eksiği var Nene'nin. Birinci bizim adam olması lazım aslında. Galatasaray'a Zaha geri gelmiş. Batshuayi sürekli oynuyor forvette. Asist krallığı böyle. Mertens'i göremiyorum. Gol yemeyen maçlarda Yusuf Karagöz Gökhan Akkan'ın üzerinde. Şimdi sıradaki maçımız 11. Göztepe'ye karşı. Bu arada Ivanov da iyi gelişiyor ha. 65'e yükseldi. Enes de 69'a yükselmiş. Nene'nin de overall'ı artmış. Nene biraz yorgun. Acaba Alves'i mi forvette denesek bu maçta? Bu maçı full oynayacağız. Maça ilerlerken Göztepe 9.'ydu. Şimdi 11.ler. Ama puanları Konyaspor'la aynı. Ben de biraz forvetteki Alves'i görmek istiyorum. Full bir maçta. Aman aman aman. Göztepe tehlikeli. Herel bravo. Obekpa. O da oynuyor. Adegbenro sürekli oynuyor. Murat Kaya önünde koşu yapıyor. Adegbenro'dan Murat Kaya'ya. Şimdi Alves kaçtı. Kaçar gibi oldu. Alves aslında Murat'a biraz boşluk oluşturdu. Murat Kaya süper bir gol, ayağında kaldı. O defans o topu nasıl alamadı? Murat sakin olun diyor. Daha yeni başlıyoruz diyor. Onun numarasını aldı, coştu. Pembe saçlar, pembe kramponlar, gaza geldi Murat ya.
Helal. Murat'ın bir de boyu 3 santim uzadı. Uzamış daha doğrusu. Sanırım başlangıçta 1.66 idi. Ve boy uzama işi de yok aslında arkadaşlar ama ben 3 santim uzattım. <laughs> O işleri yapabiliyoruz. Biraz daha gerçekçi olsun adına. İşte o konular hakkında yorum yaparsanız sevinirim. Ne gerçekçi olur ne gerçekçi olmaz. Ona göre hareket ederiz. Şimdi Murat. Murat. Yine geçti rakip. Aa, lan Murat'a bak. Bu arada top Enes'te kaldı. Enes Öğrüce. <laughs> İnanılmaz ya. Brazao. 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 Haydi Brazao. Brazao ne yaptın Brazao? Murat bu maça damgasını vuracak gibi görünüyor. Murat'tan çok iyi bir çalım daha. Murat sen ne yapıyorsun Murat? Ortasını da açtı. Defans. Güzel yere de orta açtı aslında. Şimdi Enes Öğrüce. Brazao sol ayağında plase Lis. Tijanic Squid Game üzerinde. Squid Game müthişsin Squid Game. Süper. J1 aldı. Brazao. Brazao'nun pası Alves'e. Alves hızı kullan. Alves. Aa, Alves aslında var ya Dorgeles Nene'den biraz daha hızlı yanılmıyorsam. Nene 85 koşuyor. Şimdi tehlike olabilir. Tehlike olabilir. Risa'nın müdahaleye gel. O arkadan girdi. Topu aldı. İlk yarı bitmeden serbest vuruş Göztepe. O bekpa sarı kart gördü. Ivanov kafayı vurdu. 1.89. Alves. Ivanov da mı uzasa ne olsa? Adegbenro hakem bitirmedi. Hakem bitirmedi. Adegbenro çizgi üzerinde ilerledi. Adegbenro bu defans da hızlı. Adegbenro'nun ortası iyi gibi. Alves ona vuramadı ama. Tabii ilk yarıda böyle bitti. Göztepe korneri ikinci yarıda Adegbenro, Tijanic yerde kaldı. Murat Kaya kontrol edemedi lan yine onu. Ama top Enes'te. Enes amma top çaldı, burada kaybetti yalnız. Kötü oldu bu. Gökhan kurtarıyor. Gabriel Martins giriyor oyuna Pedro Brazao'nun yerine. Martins forvete geçecek. Kenara da Alves gelecek. Alves şimdilik biraz daha fazla kanat oyuncusu gibi. Bu arada Gökhan Akkan o topu kontrol etmeliydi aslında da çıkmadı. Squid Game içeride tuttu. Herel. Okey, biz de Squid Game ileri. Alves daha sevdiği bir pozisyonda yanılmıyorsam. Çünkü bak kaçacak. Hızı da kullan koçum. Alves aldı topu. Martins oralarda, Alves yoruldu. Şimdi Murat. Murat free kick kazandı. Murat free kick kazandı. Ama hangi baba yiğit bu free kick'i kullanacak derken şöyle bir şey geldi. Ivanov, kaleci Lis. Kaleci Lis, korner geldi. Alves gidemeyecek ama maç burada bitecek arkadaşlar derken arkadaş bitmedi, şimdi bitti. <laughs> İyi. 1-0 oluyor, bizim oluyor. Çoğunlukla yedek kadromuzdu. Maçın oyuncusu yine Pembe Murat. Murat'ın da mini face'i güncellememiz gerekiyor. Ve onu da hemen şu şekilde hallettik. Enes'in de mini face'i yok.
Ona da şöyle mini face uydurduk. Obekpa'ya da mini face geldi. Oo, Murat Kaya da galiba ilk defa haftanın takımına seçildi. Gökhan Akkan'la birlikte o ikisi var. Gökhan Akkan bu sezon oynanan 16 maçın 10'unda gol yememiş. Dorgeles Nene 15 maç 13 gol 3 asist. İnanılmaz. Erhan Trabzon'da bir maça çıkmış. 5 maçı bizleydi çünkü. Ivanov da bir yerden bir asist kapmış. Belki simüle ettiğimiz maçlardandır. Osman da öyle. Biz de aldığımız galibiyetle üçüncülüğe yükselmişiz. En az gol yiyen takımız yine. 13 golümüz var. 4'ü simülasyonda geldi tabii Adana Demirspor'a karşı. Kasımpaşa, Lans, Başakşehir, Konyaspor. Bu sezon çok sayıda maçımız olacak. Neler görmek istiyorsunuz arkadaşlar? Ben bu bölümü burada keseceğim. Umarım uzun bir bölüm olmuştur yine. Transfer döneminin açılmasına çok maç var. Bir de ilk 10'da olup da hani 4 büyükler olmayan takımlara karşı da yalnızca önemli anlar mı desek? Yorumlara yazın. Nasıl ilerleyelim? Bir sonraki bölüme görüşürüz. Hoşçakalın.